Merhaba arkadaşlar, eis yayınlarımızın dokuzuncu sınıf ders anlatım föyünün kırk üçüncü föyündeyiz. Üçgenlerden devam ediyoruz. Yine konumuz benzerlik, temel orantı ve Thales teoremini öğreneceğiz arkadaşlar bu föyümüzde. Şimdi bir üçgenin bir kenarına paralel olan ve diğer iki kenarını kesen bir doğru kestiği kenarları orantılı parçalara ayırır arkadaşlar. Şimdi biz D doğrusunu çizdik. Bu D doğrumuz B C kenarımıza paralel İse arkadaşlar orantılı şekilde ayıracaktır bu A B ve A C kenarını. A D'nin D B'ye oranı A E'nin E C'ye oranına eşit olacaktır. Örneğin burada X'in sekiz oranı dokuzun on iki oranına eşit olmalıdır. üçe böldüm. üç, üçe böldüm burayı da dört. İçler dışlar yapabiliriz arkadaşlar. dört x'imiz yirmi dört gelir. X'imiz buradan altı birim gelecek. Benzer bir soru arkadaşlar. D E B C'ye bakın paralel burada. Biz A E'nin E C oranını arıyoruz. altıya dokuz. Direkt buraya mesela altı K'ya dokuz K da diyebilirsiniz. Yine altıya dokuz oranı olacak. A E'nin E C'ye oranı. Dolayısıyla orantımız, oranımız neye eşitmiş arkadaşlar? üçe bölersek iki bölü üç, yani cevabımız Bursa. D A arkadaşlar burada iki tane var bakın. D A ile E F paralel. F K ile de B C paralel bakın. Bu durumda e, biz X'i arıyoruz arkadaşlar. Öncelikle dörde altı var bakın. Şu üçgende Thales teoremini gördük. Yani biz buraya altı K dersek bakın buraya dört K diyebiliriz. Şimdi kırmızıyla çizeceğim üçgenimizi. A B C üçgeninde bakın. Burada Thales yapıyorum. dört K'ya altı K ise altının x oranı buna eşit olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaptık. Bu durumda dört x'imiz otuz altı gelecek. X'imiz de buradan dokuz birim olacak. D F B E'ye paralel, D E de arkadaşlar B C'ye paralel. İlk Thales'i şuradan yapacağım bakın. Şöyle kırmızı çizdim kırmızıyla. D F ile B E paralel arkadaşlar. Dolayısıyla on altıya sekiz oranı A D'nin D B oranına eşit olacak. on altı bölü sekiz A D bölü D B diyebiliriz. Ki bunları da şöyle sadeleştirdiğimizde oranım ikiye bir. Yani burası iki K ise burası K kadardır. Şimdi rengimizi değiştirelim. Bakın D E ile B C'nin paralelliğinden faydalanıyoruz. Şu mavi üçgene baktık arkadaşlar. ikiye bir oran var.
Şöyle şuranın tamamını alıyorum bu sefer. ikiye bir oran. on altı artı sekiz yirmi dört. yirmi dörde x oranımız. İçler dışlar çarpımı yaptık. iki x'imiz yirmi dört. Bu durumda x'imiz on ikiye eşit olacaktır. Ee, Thales teoremine geçtik arkadaşlar. Şimdi aynı temel orantı teoremindeki gibi şunlar birbirine paralel. A B'nin B C oranı D E'nin E F'ye oranına eşit olacak. Aynı mantık arkadaşlar. En az üç paralel doğru kendilerini kesen doğruları karşılıklı olarak orantılı parçalara ayıracak. on ikinin x oranı onun yirmiye oranı bakın. Bu çünkü üçü birbirine paralel, hemen yazıyorum. on iki bölü x on bölü yirmiye eşit. Bakın bir bölü iki oranımız var. Bu durumda x'imiz içler dışlardan yirmi dört gelecek. Kesişen iki doğru. Paralel iki doğru ile kesildiğinde oluşan üçgenlerin karşılıklı kenar uzunlukları orantılıdır. Aslında burada yine bir benzerlik çıkıyor arkadaşlar. D E B C'ye paralel. Şimdi D açısıyla B açısı bizim için yöndeş. Aynı şekilde buradaki E açımızla C açımız. A açımızda bakın A D E üçgeni ile A B C üçgeninde ortak açı olmuş oluyor. Bu durumda A D E üçgenimiz A B C üçgenimize benzer olmuş oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şimdi bunlara şöyle e, isim de verecek olursak. Şimdi buraya alfa alfa, şuraya beta beta, buraya da gelin teta diyelim. Beta'yı gören A D, beta'yı gören büyük üçgende A B. A D'nin A B'ye oranı. Aynı şekilde alfaları görenleri oranlarsak arkadaşlar A E'nin A C'ye oranına eşit olacak. O da D E'nin B C'ye oranına eşit olur arkadaşlar. Şimdi x değerlerini bulacağız. Bakın altının tamamını oranı yapmayı unutmayalım arkadaşlar. D E B C burada paralel. Bakın şu iki açı birbirine eşit. Diğer eşitliğimi de kırmızıyla göstereyim. D açımızla B açımız eşit. Mavi, e, A da bizim için zaten ortak açı. E açısını gören altı, C'yi gören tamamı on beş. altının on beşi oranı dördün x'i oranına eşit olmalı. altı x'imiz altmış, x'imiz buradan on birim gelecek. Aynı mantık arkadaşlar, burada D F ile A B bakın birbirine paralel. on ikinin tamamının oranı yani on sekize oranı x'in on beş oranına eşit olmalı.
Sadeleştirebiliriz bakın. Burada altıya böldüm iki, on sekizi altıya böldüm üç. İçler dışlar üç x'imiz otuz sa x'imiz buradan yine on geliyor. Şimdi bir de ters vermiş üçgeni bakın. D E ile A B birbirine paralel. Yine baş tepeden başlıyorum. dördün dört artı x oranı, sekizin on iki oranı. Bunlar birbirine eşit. dörde böldük iki, dörde böldük üç. Hatta şu ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. dört artı x'imiz altıya eşit. X'imiz buradan iki birim gelecek. D E B C'ye paralel bakın. Bakın burada bir Z kuralı var değil mi arkadaşlar? Yani şu açıda şuradaki C açısına D C B açısına eşit. Dolayısıyla bakın burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Yani D E'miz altı birim geldi. Şimdi buradan arkadaşlar benzerlik yapıyoruz. üçün tamamının oranı üç bölü dokuz altının x oranına eşit olacak. Paralellik var çünkü. altı bölü x. Buradan üç x'imiz elli dört. X'imiz on sekiz birim gelecek. D E A C'ye paralel on beşe yirmi dört oranımız var arkadaşlar. B D'nin D A'ya oranını arıyoruz. Bakın şuraya X diyelim, gelin buraya da Y diyelim. Şimdi paralellik olduğu için B'den başladım. X'in X artı Y'ye oranı eşit olmalı on beşin yirmi dörde oranına. Her taraf üçe bölünür. üçe bölelim beş. üçe böldüm sekiz. İçler dışlar yapıyorum arkadaşlar. sekiz x beş x artı beş y'ye eşit. X'i diğer tarafa aldım. üç x beş y'ye eşit. Biz neyi arıyoruz arkadaşlar? X bölü y'yi arıyoruz. Y'yi buraya aldım. üç de diğer tarafa aldım. O zaman x bölü y'miz beş bölü üçe eşit oldu. A B C ve A C D üçgenlerimiz var arkadaşlar. E F B C'ye paralel. F G C D'ye paralel. İki tane benzerlik yapacağız. Önce arkadaşlar şurada çizdiğim siyah A B C üçgeninde yapalım. Şimdi altının sekiz oranı olacak değil mi arkadaşlar? Yani iki bölü, e, özür diliyorum, her tarafı ikiye bölsem üç bölü dört oranımız var. Yani şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. üç bölü dört A F'nin A C'ye oranıdır. Yani biz A F'ye üç K desek A C dört K olacak. Yani buraya K kaldı. Şimdi arkadaşlar A C D üçgenine geçiyorum. Şöyle kırmızıyla yazalım.
A D C üçgeninde bakın. Yine üçün dörde oranı, üç K'nın dört K'ya oranı neye eşit olacak? dokuz bölü x'e. İçler dışlar. üç x'imiz buradan dört kere dokuz otuz altı. Yani x'imiz bu durumda on ikiye eşit oldu. Aynı mantık arkadaşlar, burada da A B C ve A B D üçgenlerimiz var. D A'mız E F'ye paralelmiş. F G de B C'ye paralelmiş. on birim, altı birim, sekiz birim verilmiş. Biz x'i arıyoruz. Öncelikle arkadaşlar şurada çizdiğim kırmızı üçgende altının on oranı ne olacak arkadaşlar? B F'nin tamamına B A'ya oranına eşit olacak. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm beş. Yani biz B F'yi üç K dersek arkadaşlar B A tamamı beş K olacak. Yani A F'ye kaldı iki K. Şimdi arkadaşlar siyah üçgene bakıyorum. Kenarlarımın oranı belli. iki K'nın tamamının oranı tamamı beş. sekizin x oranına eşit olacak. Buradan iki x'imiz kırk geldi. X'imiz de bu durumda yirmi birim olur. D C, E F, A B. A B C D dörtgenimizde bu üç doğrumuz birbirine paralel. beş birim, x birim ve on dokuz birimi görüyoruz arkadaşlar. Bir de bize şu kenarlar oranını vermiş. Biz F C'yi üç K dersek B F ne demiş oluruz arkadaşlar? dört K hemen yazıyoruz. F C'miz üç K, B F'miz dört K. Şimdi burada yapmamız gereken bir paralel çizmek arkadaşlar. Şimdi C'den şu A D'ye paralel olacak şekilde doğrumu çizdim. Tamam. Şunlar birbirine paralel. Paralel oldukları için bunlar da paralel. Bunların hepsi beş birim o halde. O zaman şuraya bir K noktası diyelim. K B uzunluğu on dokuzdan beş çıkarttım. on dört birim gelecektir arkadaşlar. Şimdi şurası paralelliğimiz var. Hemen temel orantı teoremini yapıyorum. üç K'nın tamamının oranı yedi K. üçün yedi oranı benzerlik oranımız. Gelin buraya da A diyelim. A'nın on dördü oranına eşit olmalı. Zaten şöyle sadeleşecekler iki. A'mız bu durumda altı gelecektir arkadaşlar. E, X'imiz E F'nin tamamına eşit olduğu için beş ile altıyı topluyoruz. Cevabımız on bir.
A B C üçgenimiz var. B D E F kare. Biliyoruz ki biz iç açıları doksan derece. Şunlara da gelin x diyelim. Karenin çevresini arıyoruz. B C yani buranın tamamı on. A B yani buranın tamamı da on beşmiş bakın. Şimdi biz burada x olduğunu biliyoruz. F B de x kadardır. A F ne kalıyor arkadaşlar? on beş eksi x. Şimdi biz rengimizi değiştirelim. Ne diyeceğiz arkadaşlar? A F'nin tamamına yani A B oranı on beş eksi x'in on beşi oranı x'in ona oranına eşit olacak. Hemen sadeleştirmelerimizi yapıyorum. beşe böldüm üç, beşe böldüm iki. İçler dışlar yaptık. otuz eksi iki x, üç x'e eşittir. beş x'imiz otuz, x'imiz buradan altı birim gelecek. Yani karemizin bir kenarı altı ise çevresi altı kere dörtten yirmi dört olacak. Yüksekliği on metre olan gece lambasının önünde iki metre uzaklıkta ve iki metre yükseklikte bir duvar bulunmaktadır. Buna göre duvarın gölgesinin uzunluğu kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar burada şu duvarın gölgesini görüyoruz. Burası X. Biz bu X'i arıyoruz. Şimdi duvar bakın bu gece lambasına e, direğine paralel olacaktır arkadaşlar şu doğrumuz. Buradan yine orantı yaparsak X'in X artı iki oranı ikinin ona oranına eşit olacak. Hatta bunu sadeleştirirsek bakın bir bölü beş. Buradan içler dışlar çarpımı yapıyoruz. beş x'imiz e, x artı ikiye eşit. Bu durumda arkadaşlar üç x'imiz, e, özür dilerim dört x'imiz ikiye eşittir. X'imiz de buradan bir bölü iki geldi. Tabi bu metre. bir bölü iki metre, yarım metre. Yani kaç santim olacak? yüzle çarparsak x'imiz elli santimetre olacaktır. Yine benzer bir soru var arkadaşlar. Doğrusal olacak şekilde zemine dik, aralarındaki uzaklık otuz metre olan altı ve sekiz metre yüksekliğinde ışık kaynakları ve bu ışık kaynaklarına paralel bir trafik levhası vardır. Işık kaynakları trafik levhasının her iki tarafında boyları birbirine eşit gölgeler oluşturmaktadır. A C ile C B eşit bakın ve bu da altı metreymiş her biri. Oluşan gölgelerin boyları. Yukarıda verilenlere göre trafik levhasının boyu kaç metredir? Bakın buraya x dedik. Şimdi ise arkadaşlar şimdi e, direklerin arasındaki uzaklık yani şuranın tamamı otuz metre olacaktır. İki tane buradan e, benzerlik yapacağız. Şöyle diyelim arkadaşlar.
Şimdi harflendirebiliriz. Biz şu aralığı A olarak alırsak şurası ne kadar olacak? Şu A B arası zaten on iki birim. Ee, otuzdan on iki çıkarttım. on sekiz. O zaman burası da on sekiz eksi A kadar olacaktır. İki tane benzerlik yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir rengimizi değiştirelim. İlk benzerliği şu maviyle çizdiğim üçgende yapacağız arkadaşlar. X şu direğe paralel olacak. Yani X'in sekiz oranı eşit olmalı altının tamamına oranı. Bu da tamamı ne olur arkadaşlar topladığımızda burası on iki, on sekiz eksi otuz eksi A olacak. altının otuz eksi A'ya oranı. Şimdi bir de arkadaşlar diğer taraftan onu da siyahla çizelim. Şu üçgene baktık. Şu üçgene baktık arkadaşlar. Burada da x'in altıya oranı neye eşit olacak? altının tamamı ne kadar? on iki artı A. on iki artı A'ya oranına eşit olacak. Zaten A'yı bulsak olay çözülecek arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabiliriz öncelikle A'yı bulmak için. Bakın şu iki çokluğu oranlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi birinci aynen kalır. İkinci ters çevrilir çarpılır. Yine eşit olurlar. Yine birinci aynen kaldı. İkinciyi ters çevirip çarptım. Bölü altı. Bakın burada altılar gitti. Burada da x'ler gitti. Ee, hatta şunları da sadeleştireyim. ikiye böleyim üç. Burayı da ikiye böldüm dört. Yani üç bölü dört on iki artı a bölü otuz eksi a gelecek. Buradan içler dışlar çarpımı yapıyorum şimdi. kırk sekiz artı dört a'mız doksan eksi üç a'ya eşit olacak. yedi a'mız doksandan kırk sekizi çıkarıyorum. kırk iki geliyor. Buradan a'mız altı geldi. A da altıymış. altıyı bulduktan sonra şunu yapacağım arkadaşlar. Ee, ister şurada yerine yazın, ister altındakinde yerine yazın. Fark etmez. Yukarıda yazalım. A'nın yerine altı yazıyorum. Ee, x bölü sekiz, altı bölü A'nın yerine altı yazdığımda e, yirmi dört gelecek arkadaşlar. Hatta sekize yirmi dört sadeleştirelim. Şöyle üç. üç x'imiz altı. X'imiz de buradan e, iki metre gelmiş olacak. Şekil birde gösterilen yirmi beş birim uzunluğundaki K L çubuğu beş eşit bölmeye ayrılmıştır. Yani hepsi beşer birim olacak. K noktasının yerden yüksekliği yirmi birimdir. Merdivenin L ucu şekil ikide gösterildiği gibi duvara doğru sekiz birim yaklaştırılıyor. Yani şurası sekizmiş arkadaşlar. Buna göre son durumda A noktasının yerden yüksekliği ilk duruma göre kaç birim artmıştır?
Şimdi arkadaşlar L üssü T noktasına da bakın. Ee, X diyelim gelin. Yani şu an burası ne olacak arkadaşlar? X artı sekiz. Yani şu an tamamı. Ki onu şöyle de yapabiliriz. Ee, hiç bunlarla uğraşmayalım bakın. Şimdi burada dört birim var değil mi? dördün tamamı beşi oranı. dört bölü beş eşit olacak. Şuraya h diyelim bakın. H'ın yirmiye oranına. Şöyle sadeleştirebiliriz bakın bunları. dört. Dolayısıyla h'ımız ne geliyor buradan? on altı. Şuradaki ilk yüksekliğimiz arkadaşlar on altıymış. Şimdi buradaki yüksekliğe bakalım. sekiz birim e, yaklaştırmışız buraya. Hatta şu oranı da şöyle yapmış olabiliriz. E, şurası sekiz. Buradaki orantım nedir arkadaşlar? Şurası zaten ilk başta yirmi idi. Şimdi arkadaşlar e, şuradaki yüksekliğimiz on altı bakın. Bu toplam yirmi beş birim uzunluğunda olduğu için buraların her biri beşer birim olacağı için bakın burası yirmi birim olacaktır. on iki, on altı, yirmi üçgeni, yani burası zaten on iki birim olacak. Şimdi yine dörde bir oranı sağlandığı için arkadaşlar bu da dörde şuradan itibaren bir olmuş olacak. Ee, dolayısıyla burada üç gelecek. Yani bizim L T uzunluğumuz zaten on beş santim olacak. Şimdi biz bunu sekiz birim e, öne çekmişiz. sekiz birim öne çektiğimizde arkadaşlar e, burası ne gelecek? on beşten sekizi çıkarttık. yedi kaldık. Ona gerek var mı? Bence yok. Ee, şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Buraların hepsi yine beşer birim bakın. Şimdi burası beş birimde burası yirmi beş. Hipotenüs yirmi beş. Burası yedi birim. yedi, yirmi dört, yirmi beş bakın. Yani buranın tamamı ne gelmiş oldu bizim için? yirmi dört gelmiş oldu. Biz tabii ki şuraya şurayı arıyoruz. H bir diyeceğim buraya da arkadaşlar. O halde yine başlıyoruz. dördün beşi oranı. Aynı oran çünkü. H birin ne oranı olacak? Tamamı. Yani şu tabanım yirmi dörde oranı olacak. Ee, burada da arkadaşlar beş H bir. dört ile yirmi dördü çarpmak zorundayız. Buradan doksan altı. H birimize ne gelecek arkadaşlar? doksan altı bölü beş. Ee, doksan altıyı beşe bölelim isterseniz ya da burayı iki ile çarparsak e, ondalıklı sayıya çevireceğiz. altı kere iki on iki. Bir elde yüz doksan iki bölü on yani on dokuz virgül iki.
Şimdi önce neydi? on altı idi arkadaşlar. Şimdi on dokuz virgül iki oldu. Ne kadar artmış oldu yüksekliğim? on dokuz virgül ikiden on altıyı çıkarttığımız zaman cevabımız üç virgül iki gelecektir. Yani cevabımız Adana. Gelelim orta tabana. Arkadaşlar bir üçgenin iki kenar ortasını birleştiren doğru parçasına üçgenin orta tabanı denir. Orta taban uzunluğu alt taban uzunluğunun yarısına eşittir. Bunlar zaten birbirine paraleldir. Buraya A dersek burası iki A kadar olur. Bakın A D D B'ye eşit, A E E C'ye eşit, D E bizim için orta taban olacak. O da şeyden geliyor zaten arkadaşlar. Burası K, burada K olduğuna göre K'ya iki K, bire iki oran D E'nin B C'ye oranına eşit olacak. Mesela burada X değerlerini bulacağız arkadaşlar. on altı sorunun A şıkkında yarısı kadar olacaktır. X'imiz bu durumda altı gelecek. D E burada dört birim. Orta tabanım dört ise X'imiz bu durumda sekiz olacak. Aynı mantık arkadaşlar, bunlar paralelse birbirine ve B D D C'ye eşitse A E de E B'ye eşit olmak zorundadır ve bu durumda X'imiz orta tabandır. Bunu da beş bulacağız. Şimdi arkadaşlar D E B C paralelmiş. iki D E B C yetmiş. Yani D'ye K dersek B C iki K'ymış. Dolayısıyla D E bizim için orta tabandır. X'imiz de bu durumda dörde eşit olur. A B C ve D F üçgenimiz var. D E B C'ye paralel. Bakın K, F K ile K D eşit, F L ile L E eşit. dört orta taban. Dolayısıyla D E'miz sekiz birim gelecektir. Şimdi büyük A B C üçgenine baktığımızda arkadaşlar D E B C paralel. Bakın yine bire iki oran var. D E bizim için orta taban. B C bunun iki katı, yani on altıya eşit olur. Şimdi D E F G'ye paralelmiş arkadaşlar. A D D B'ye eşit. F C iki A F diyor. Şimdi A F'yi biz o zaman K dersek F C bu durumda iki K'ya eşit olur. Biz F G'yi arıyoruz. Şimdi burada da arkadaşlar hemen bir A'dan paralel çekelim ki orta tabanı da görmüş olalım böylelikle. Şimdi bir paralel çektik bakın. D E şuraya da H diyelim, A H'ye paralel. D B A D eşit olduğu için çizdiğim A H yirmi dördün iki katı, yani ne olacak arkadaşlar? kırk sekiz, yirmi dört burada orta taban oldu. Şimdi de arkadaşlar burada bir kırmızı üçgen çizelim. Şöyle. A H C üçgenine bakın F G şu da paralel şuna. Hemen bir benzerlik yapacağım. ikinin tamamının oranı, üçü oranı yani x'in kırk sekiz oranına eşit olacak. Burada da arkadaşlar kırk sekizi şöyle üçe böldüm, on altı. X'imiz de bu durumda otuz iki geldi.
kırk üçüncü föyümüzün son sorusundayız arkadaşlar. doksan derecemiz var. A E E C'ye eşit. A D on dört birim. B C on altı, D B de iki birim vermiş. X kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bakın E'den şöyle orta taban çekebiliriz paralel. Şöyle paralel olsunlar. Dolayısıyla arkadaşlar buranın tamamı normalde on altı birim. Orta taban çektiğim için sekiz sekiz bölünecek. Dolayısıyla şuraya, e, F noktası dersem F D altı birim olacaktı. Çünkü sekiz burada sekiz yapmalı. Şimdi çizdiğimiz bu F E'de orta taban olacağı için on altının yarısı bakın sekizi geldi. Paralel olduğu için doksan. Özel üçgenimiz altı, sekiz, on. Bu durumda x'imiz on birim gelecek.